Jel akülere veda. Evet. Yeni teknoloji ürünü Dekar Enerji yetmiş iki volt altmış amper tek hücreli akümüz. Bunu taktık ve denemelerde süper. Dekar Enerji yetmiş iki volt altmış amper. Kral Truva sekiz bin. Kral Truva sekiz bin. üç tekerli. Kral Truva sekiz bin. Dekar Enerji'den aldığımız pilleri deneme yapacağız. Rampada. Düz vitesle gidiyoruz abi. Ah. Evet, düzden rampaya düz vitesle vurduk. Gidiyor ama motoru zorlamayalım. Takviye yapalım. Evet. Takviye yaptık ha. Takviyeler rahat rahat gidiyor. Bu rampayı çıkalım. Dekar Enerji. Dekar Enerji. Buraya kadar torklu geldik. Düzeltiyoruz. Normala aldık. Tamam. Tamam abi. Valla Dekar Enerji'nin pilleri süper yani. Gidelim. Kaç kilometre hızla gidiyorlar? otuz. Bir daha çek. Gel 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 gel. Arka ipi çekecek mi? Gel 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 gel. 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 Abi ip, arkayı açmadık ki. Niye arkayı açmadık? Tamam dur.